İstisnasız dünyanın en güzel şehri aziz İstanbul'umuzun hala doğal güzelliğini koruyan incisi Büyükçekmece'de yaşama imkanına, şerefine nail olmuş çok değerli hemşehrilerim, çok değerli belediye başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, değerli kanaat önderlerimiz, basın mensupları, muhtarlarımız ve Gelecek Partimizin çok çalışkan kadroları. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öyle tarihi eşikler vardır ki bir toplumun tepeden tırnağa, aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağıya bütünüyle yeniden tanzim edilmesi, yeniden düzenlenmesi gerekir. Şimdilerde virüs çok hayatımıza girdiği için oradaki örnek vereyim. Bir vücuda belli virüsler girmişse o vücudu temizlemek için bütünüyle vücudu rehabilite etmek gerekir. Parçayla değil. Karşı karşıya kaldığımız ülkede karşı karşıya kaldığımız kriz değerli dostlarımız, konjonktürel, parçacı bir yaklaşımı yetersiz kılıyor. Toplumun bütünüyle, kültür hayatıyla, ekonomisiyle, siyasetiyle, köylerden, mahallelerden, kasabalara, ilçelere, illere ve Ankara'ya kadar yeni bir kültürle, yeni bir anlayışla tanzim edilmesi lazım. Bu bağlamda Türkiye'nin kader şehri İstanbul'dur. İstanbul yeni bir istikamet bulmadan, İstanbul'da yaşayan bu aziz hemşehrilerimiz ki Türkiye'nin özetidir. Türkiye yeni bir istikamet çizmeden Türkiye kurtulmaz. Birkaç misal ile bunu açacağım. Ama önce şunu ifade edeyim. Büyükçekmece çok özel bir yerdir. Neden? Ben İstanbul'u anlatırken, Başbakanlığı bitirdikten sonra, ayrıldıktan sonra bitiremedim ama ayrıldım. <laughs> Benden sonra Başbakanlığı bitirdiler, düşük profilli başbakanlığı. İki Türkçe, iki İngilizce, 5 Türkçe kitap yazdım. Medeniyet ve şehirlerle ilgili kitabımda İstanbul'u anlatırken İstanbul, varlığın, varoluşun esası olan eskilerin dediği anası ve erbaa, yani dört ana esasın şehridir. Bir, hava, su, ateş, toprak. İstanbul'da öylesine Allah bunları mezzetmiş ki bunlar raks eder İstanbul'da. Boğaz'a bakın, Büyükçekmece'ye bakın, toprakla suyun aşkıdır. Yeditepe'ye bakın, toprakla havanın aşkıdır. Ve Yeditepe'nin en güzel göründüğü anlara bakın, şafak ve grup vaktinde ateşin, güneşin oraya tecelli etmesidir. Şimdi böylesine güzel bir şehri Allah insanlığa bahşederken ve Fatih Sultan Mehmet'ten başlayarak ecdat bize bunu emanet ederken bu şehre sahip çıkmamak büyük vebaldir. İşte İstanbul'un bu özelliklerini birçok şeyimiz, ilçemiz kaybetti ama hala Büyükçekmece suyla toprağın, Aşkını, birlikteliğini yaşıyor. Hala Büyükçekmece'de akşam güneş batarken veya sabah doğarken bütün bu güzellikleri temaşa etme imkanınız var ve hava da nispeten diğer yerlere göre daha iyi. Bu konularda sahip çıkmaları dolayısıyla bütün Büyükçekmecelilere teşekkür borçluyuz. Özellikle de değerli belediye başkanımıza. Bunu korumak İstanbul'u korumaktır. 1970 yılında, 69'un sonunda şeyinde, yazında Bahçelievler'e taşındık. O zamanlar Fatih'teydik daha önce. Bahçelievler yeni gelişen bir yerdi. Köy hayatı böyle tamamıyla bahçeli evlerde kalıyorduk. Anam rahmetli Konya'daki şeyini de hatırlayarak Büyükçekmece'nin sırtlarında bir küçük arsa alıp oraya gelip giderdik. Askeri alandı. Sabah girerken arabamızı kaydederdik, çıkarken de kaydı silerdik Haramidere'den girerken. Şimdi kapı karakolu vardı. Düşünün o şartlardan nihayet 50 yıl geçmiş. İstanbul'un aldığı seyre bakınız. Öyle bir koruyabilirdik ki İstanbul'u. Bütün bu Büyükçekmece dahil her yer o güzel tarih, tabiat, doğanın güzelliklerini barındırabilirdi. Sonra da burada öğretim üyeliği yaptım. Sık sık geldim gittim. Çocukluğumuzdaki Haramidere'yi de bilirim, Gürpınar'ı da bilirim, efendim Beylikdüzü'nü de bilirim. Sonra alınan şekilleri de. Şimdi büyük bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Başbakanlıkta iken bugün iktidarda olanlarla yollarımızın ayrılmasının birkaç sebebi varsa, birisi siyasi ahlak yasasıdır. 6 yıl içinde nereden nereye gelindiğini görüyorsunuz. Her türlü yolsuzluğun meşrulaştığı bir şey yaşandı. Hastalığı teşhis etmiştim ve siyasi ahlak yasasını çıkaracağım. Herkes mal beyanı verecek, siyaset zenginleşme aracı olmayacak demiştim. Engellendik. İhale yasası demiştik. İstisna olmayacak ihale yasasında ve herkes eşit şartlarda rekabet edecek demiştik. Birileri rahatsız oldu, ihale zenginleri engellendik. Şeffaflık yasası dedik, kamudan hiçbir şey saklamayalım, herkes açık ve berrak olsun dedik, engellendik. Ve en önemlilerinden biri de nedir biliyor musunuz? İmar yasasıdır. Bütün siyasi kimliğimi, varlığımı imar yasası üzerine oturttum ve dedim ki İstanbul başta olmak üzere imar yasası çıkaracağız ve şehirlerimizin ranta kurban edilmesini engelleyeceğiz dedim. İşte o zaman oluşmuş olan rant, imar rantı, faiz rantı, efendim ihale rantlarının düzenine çomağı soktuğum için karşımda bütün bu ranttan beslenenler birleşti. Tek başıma kaldım, mücadele ettim, baktım ki şunu diyorlardı bana: ya sen bunların önünde diz çökeceksin, bu rantiyecilerin, bu imar rantiyecilerinin, faiz rantiyecilerinin, ihale rantiyecilerinin önüne diz çökeceksin ve başbakan olarak kalacaksın ya da seni siyaseten köle edeceğiz. Ben köle olmam dedim ve bakanları bıraktım. Siyasete tekrar girerken de aynı iddialarla girdim.
Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? İmar yasasını meclise hazırladığımız zaman şunu dedim. İstanbul'la ilgili ayrı bir yasa çıkaracağım. Ve İstanbul'un her bir sokağını teminat altına alacak İstanbul'la ilgili bir İstanbul yasası çıkaracağım. Kıyamet koptu. Çünkü bugün zengin olanların çoğunun arka planına bakın. İstanbul'un o Allah'ın bahşettiği güzel topraklarının, güzel havasının, güzel suyunun istismarına dayanıyor. Boğaziçi'ndeki yapılaşmadan Küçükçekmece bugün Büyükçekmece'den farklı olarak neredeyse tüm o doğal zenginliğini kaybettiği Kanal İstanbul projesine karşı çıkarken de Cumhurbaşkanı söyledim. İstanbul'un nadir su havzalarını bu yolla yok edeceksiniz Küçükçekmece'yi. Buna izin vermem dedim ve ihtilaflar buralardan çıktı. Bunu dememin sebebim şu. İstanbul gözümüzün nuru gibi korumamız gereken bir yer. Büyükçekmece'de bu bugüne kadar elhamdülillah kısmen nispeten az bozulmuşsa da her an bu tehlike var. Hep beraber mücadele edeceğiz. Ama bu İstanbul bağlamındaki bu yenilenme ihtiyacının üzerinde Türkiye'nin bütünüyle yenilenmesi lazım. Bakınız, geçen hafta başı Kırklareli'deydim, Demirköy'de. Perşembe günü Batı Trakya'ya geçtim. Büyükçekmece'de de çok Rumeli olduğunu bildiğim için hasreten zikredeceğim. Evvelsi günde Giresun'daydım. Anadolu'yu harmanlıyor, geziyoruz. Beni etkileyen iki şeye, birkaç şeye dikkatinizi çekmek isterim. Birisi Batı Trakya'daki gözlemlerim. İskeçe müftümüzün vefatı dolayısıyla taziye ve Sadık Ahmet'i anma törenlerine öncesinde ziyaret için gittim. Gelecek Partisi'ni kurduğundan sonraki ilk yurt dışı seyahatimdi. Genellikle Rumeli'de Türkiye'ye karşı büyük bir saygı ve muhabbet vardır. Bizden daha çok neredeyse vatanın birliğini, Türkiye'nin esenliğini düşünürler, yürekleri yanar. Orada hiçbir iç siyaset yapmadım. Onlar da yapmamaya özen gösterdi. STK'larla buluştum. Yalnız kaldığımızda yalnız kulağıma eğilip, Başbakanım nereye gidiyoruz? Ana vatanımız, Anadolu'muz, Cumhuriyetimiz ne durumda? Ne yapacaksınız diye dert yandılar. Ben oraya değişik vesilelerle, hep başları dikti Batı Trakyalıların. Çünkü son gittiğimde 2011 yılında Dışişleri Bakanı olarak Batı Trakya'ya, Türkiye dünyada yükselen bir ekonomik güç halindeydi. 16.ydık dünya ekonomisinde. Ben bıraktığımda da başbakanlığı. Kişi başına düşen milli gelirimiz 11 bin dolar civarındaydı. Şimdi kişi başına düşen milli gelir 8 bin doların altına doğru iniyor ve acı veren bir karşılaştırma yapayım. Risk primi Yunanistan'ın o zaman 600'lerdeydi. Bizimkisi 190'dı. Sadece 190, 200 civarındaydı. Bugün Türkiye'nin risk primi 900, Yunanistan'ın risk primi 190.
Hani diyor ya Cumhurbaşkanı, dünyanın her yerinde kriz var. Her yerinde kriz varsa Yunanistan'da da var. Niye Yunanistan'ın risk primi 190 da Türkiye'ninki 900? Neden Yunanistan ölçeğinde bir ülke dahi enflasyonu belli bir yerde tutuyor da tutabiliyor da bizim enflasyona da dünyada 5. sıradayız yükseklikte ve geride Sudan, Zimbabwe, Venezuela gibi ülke, Lübnan gibi ülkeler var. Neden Türk lirası bir yıl içinde %100'den fazla değer kaybetti de savaşan Rusya ve Ukrayna paraları, Rusya rublesi dolara karşı değer kazandı, Ukrayna grivnesi sadece %15, %20 değer kaybetti? Arkadaşlar büyük bir hastalık var. Bunun da iki sebebi var. Cehalet ve yolsuzluklar. Gerçekten bugünkü siyasi kadronun, ekonomik kadronun ne Türk siyasetinden ve doğasından ne de ekonomi bilgisinden nasipleri yok. Yok. Giresun'da Karadeniz'in o coşkulu insanlarıyla kucaklaştım Perşembe günü, Cuma günü, evvelsi gün her yerde şikayet, her yerde feryat. Ki Karadeniz insanı kolay şikayet etmez yani. Taş sıktı mı taşı su çıkartır öyle. Ama her yerde feryat. Ve en çok duyduğum söz şu, hocam, başbakanım duruma göre hitap ediş şekli değişiyor ama arkasından ekledikleri, kurtarın bunlardan bizi. İşte arkadaşlar bu cehaletten ve yolsuzluklardan kurtarmaya geliyoruz. Reçete ne? Reçete çok açık. Kutuplaşmaya karşı Türkiye'nin bütün siyasi kanatlarını bir yerde toplamak ve kutuplaşmayı engellemek. 85 milyonu eşit bir şekilde ortak bir kader bilincinde buluşturmak. Sayın Cumhurbaşkanı altılı masaya yükleniyor, ediyor. Ama biz o masada daha önce rekabet eden farklı ideolojilerde, farklı görüşlere sahip olan siyasi eğilimleri bir araya getirerek Türkiye'de iç barışı sağlamaya çalışıyoruz. Anlamıyorum. Çünkü kutuplaşmadan beslenen bir siyasetin ta kendisi. İki, kutuplaşmaya karşı vatandaşları birleştirme dışında iki, özgürlükler, özgürlükler, özgürlükler. Konuşma özgürlüğü, düşünme özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü olmadan hiçbir yerde şifa olmaz, çözüm olmaz, çare olmaz. Çünkü konuyu teşhis bile edemezsiniz, konuşamazsınız. Üç, ehliyet, ehliyet, ehliyet. Yani ehil kadroların, efendim bilinçli, bilgili kadroların ülke yönetiminde egemen olması. Bir Maliye Bakanı düşünün ki gözünün ışıltısından doları yönetmeye kalkıyor. Giresun'da da söyledim. Bize gözünün ışıltısı lazım değil, bizi ilgilendirmiyor o. Şu kafanın içinde bir beyin lazım, beyin, beyin. Orası tam takır.
Ekonomi ışıltıyla idare edilmez, beyinle idare edilir. Ehil kadrolar. 4. Dürüst kadrolar. Siyasi ahlak. Kendi cebini, kendi yakınını değil, milleti düşünen bir anlayış. Biz bu ateş çemberinden çok geçtik. Milletimiz de çok geçti. Yaşadık, tecrübe ettik. Dürüst bir yaklaşım olmadan kaynaklar doğru yönetilmez. İmar rantiyecilerinin vergilerini affedeceksin, vergi affı getireceksin. KYK'lı gençlerin faizini erteledim diye övüneceksin ki o da muhalefetin hepimizin baskısıyla 2020 yılında biz söyledik KYK borçlarının faizini silin, yeniden yapılandırın diye. Türkiye'de kaynak sorunu yok. Türkiye'de dürüst, bilgili yönetici sorunu var. İşte bütün bunları, beş tabii bunları destekleyecek olan adalet. Adalet olmadan, mülk emniyeti olmadan, insanların yargıya güveni olmadan hiçbir şeyi tesis edemezsiniz. Bütün bu yönleriyle siyaseti, siyasi kültürü inşallah tepeden tırnağa yeniden tanzim edeceğiz. Yeni bir siyasi kültür, yeni bir siyasi anlayış, yeni bir siyasi nezaket, yeni bir siyasi ahlak, yeni bir siyasi zihniyet olmadan bu ülke düzelmez. İşte bunun için yola çıktık. Gelecek Partisi'ni bunun için kurduk. Ağır baskılar gördük. Çok ağır baskılar gördük. Yakınlarımıza, ben bir akademisyen için hoca olarak bilinen birisi, hayatımın anlamı kitaplardır, konferanslardır, öğrencilerdir. Başbakanlıktan ayrıldıktan sonra konferanslarım yasaklandı, kitaplarım yasaklandı. Öğrencilerle bir araya geldiğim yerler, benimki yasaklandı, eşim doktor bir tıp kongresinde konuşma yapacaktı, onu yasakladılar. Böylesine vicdansızca bir üniversiteyi bu yüzden kapattılar. İşte biz de dostumuzla imtihan edildik. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız baskıyla karşılaştı. Ama partiyi kurarken İsa Bey, burada çok kurucumuz var arkadaşları, tek tek zikretmeyeyim. Hepsi şunu söylemiştim. Evet, bize şey lazım, bilgi lazım, olmadan olmaz. Ahlak lazım, olmadan olmaz. Ama bugün yola çıkmak için her şeyden önce cesaret lazım. Cesaret lazım, cesaret lazım. Baskı göreceksiniz. Zulüm göreceksiniz. Onlara direnecekseniz yola çıkalım. Ben bir gece karşısında hiçbir tek kelime eleştiri yapmadıkları, övdükleri, hocam dedikleri, başbakanım dedikleri insana Cumhurbaşkanından ve damadından talimat geldi diye imza atan güya dava adamları gördüm. Ben o dava adamlarını istemiyorum. Onlardan değilim, onlardan beriyim, onlardan uzağım.
Şimdi bize o gün ayrılırken Refik Kablet Tarik, yani yoldan önce yoldaş demiştim. Oradaki yoldaşları gördüm. Ne hale getirdiler 6 yıl içinde görüyorsunuz memleketi. Her türlü mafyanın, çetenin at koşturduğu bir yer haline geldi. Gelecek Partisi'ni kurarken cesur, bilgili ve ahlaklı arkadaşlar aradım. Hepsine teşekkür ediyorum. Bugün Gelecek Partisi bir çınar yaprağı olarak çınar sembolüyle milleti birleştirme yolunda emin adımlarla yürüyorsa bunda bu kadroların büyük rolü var. Kendilerine teşekkür ediyorum. İl başkanımıza, ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Yeni bir dönem başlıyor. Bu dönemde farklılıklarımızı unutarak, kimlik farklılıklarımızı koruyarak her kimliğe saygı göstereceğiz. Ama siyasi görüş ayrılıklarımızı paranteze alarak Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Hep beraber, omuz omuza. İşte belediye başkanımızın biraz önce vurguladığı hususlar da dahil olmak üzere siyasetin çözümü bundan sonra bu yoldan geçiyor. Belediye meclis üyemiz Habibe Hanım, bizim şimdi çok sayıda belediye meclis üyemiz var ama başladığımızda tek belediye meclis üyemizdi. Büyükçekmece Belediye Başkanlığı'nda Gelecek Partisi logosuyla temsil ediliyor. Değerli belediye başkanımıza da bu ev sahipliği, bu güzel birliktelikte beraber olduğumuz için tekrar teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlara ve bir şey dolayısıyla da tebrik ediyorum. Böyle bir sportif, ben de ceket vardı üstümde, baktım <laughs> başkan böyle gelince dedim şu ceketi alın. Yoksa uygun düşmeyecek. Sportif bir faaliyetten aramıza katıldı, tekrar dönecek. Vaktim olsa ben de gelirdim o faaliyete. Ama şu özellikle tekrar tebrik ediyorum. Mimar Sinan Köprüsü ve civarında 1-6 Ağustos arası Kültür Sanat Festivali varmış. Biz Gelecek Partisi olarak bu festivale destek vereceğiz. Vaktim olursa benim o günlerde Ankara'da programım çok yoğun ama gelebilirsem ben de geleceğim. Çünkü bunu da söyleyeyim de aslında bu kadar uzun konuşmayı değil de sizleri dinlemeyi düşünüyordum ama belediye başkanımız o kadar güzel konuştu ki bazı hususları açmak icap etti, imar yasası dahil. Büyükçekmece'yle şu tarihte bilmeli. Büyükçekmece bizim tarihimizin yükseliş ve çöküşlerinin de sembol olduğu bir yerdir. Çöküş demeyeyim de savunmalarımızın, hem de başarılı savunmalarımızın. Birçok kişi pek bilmez. Mimar Sinan Köprüsü, Kanuni Sultan Süleyman'ın Zigetvar seferine giderken talimatını verdiği köprüdür. Daha sonra vefat etmesi dolayısıyla devam edemedi. Mimar Sinan tamamladı. Sarı Selim döneminde, oğlu döneminde, 2. Selim döneminde. Bu biliniyor. Fakat bir başka boyutu daha var Mimar Sinan Köprüsü'nün.
Mesela Çanakkale Savaşı hatırlandığında belediye başkanımıza da bilmiyorum yapılıyor mu? Çanakkale Savaşı'nı burada da anmalıyız. Neden mi? 8 Eylül 1915 Çanakkale'de direnci kırmak için bir denizaltı, İngiliz denizaltısı buraya kadar gelir Mimar Sinan'a kadar. Mimar Sinan Köprüsü'ne kadar. Oradan çıkarıp Osmanlı lojistik şeyi köprüsünü akın şeyini kesmek için. Bu denizaltının askerleri bizim o zaman yiğit askerlerimiz tarafından yakalanır, esir alırlar. Yani Çanakkale Savaşı Büyükçekmece'de de sürmüştür, bunu unutmayın. Anıt, yani bir de belediye başkanımız anıt yapıldığını hatırlattılar. Teşekkür ediyorum. Yani tarihimizin yükseliş dönemlerinin de ta 16. yüzyıldaki savunma dönemlerimizin de bel kemiğini oluşturan bir yerdir. Biz tarihimize bir bütün olarak sahip çıkacağız. Selçuklu'ya da Osmanlı'ya da Cumhuriyetimize de. Cumhuriyetimizin 100. yılı, önümüzdeki yıl, kritik bir yıl. Ya Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız, özgürlüklerle ve Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyete seviyesine ulaştırmakla taçlandıracağız ya da Cumhuriyetimizi otoriter, geri kalmış, tek adam, tek zihniyet, tek parti zihniyetiyle yönetilen bir 19. yüzyıl daha önceki dönemlerin çağ dışı anlayışlarına teslim edeceğiz. Buna asla izin vermeyeceğiz. Cumhuriyetimiz 100. yılına özgürlükçü, adil, müreffeh ve dünyada itibar sahibi olan bir yönetimle girecek. Aptal olma diye mektup alan bir cumhurbaşkanıyla değil, dünyanın her yerinde başı dik dolaşan bir cumhurbaşkanıyla 100. yıla gireceğiz. Tekrar katılımlarınız dolayısıyla teşekkür ediyorum. Şimdi daha çok sizleri dinlemek için değerli katkılarınızı bekliyorum. Tekrar il başkanımıza, ilçe başkanımıza, belediye meclis üyemize, tabii en çok da değerli belediye başkanımıza, değerli kanaat önderlerimize, Köksal Bey de buradaki kanaat önderlerini temsilen Büyükçekmece'nin çok saygı duyduğu bir isim olarak burada. Hepinize teşekkür ederim, muhtarlarımıza da. Hayırlı günler diliyorum. Çok teşekkür ederim.